Especially artificial intelligence and biotechnology, which are giving us really divine powers of creation and destruction. For business, for politics, for society, for everything really. Maybe the most important technological development is the ability to hack human beings. We are very close to the point when we have enough understanding of biology and we have enough data on people and enough computing power to really hack humans.
Tevhid Ocağı satır arasından herkese hayırlı haftalar olsun. Geçtiğimiz haftalardan bu yana hem Batı felsefesi hem Doğu düşüncesi derken arada gelen kitap talepleri ve bu kitapların değerlendirmeleri var. Geçtiğimiz zamanlarda incelemiştik Noah Harari, şu meşhur Yahudi isimden bahsederek özellikle ülkemizde çok okunan kitabından bahsetmiştik. Okunan kitapları yeni nesil tarafından biraz ağır bulunmuş olacak ki Homo Sapiens kitabından yola çıkarak bu sefer de bunu grafikleştirmiş Harari ve grafiklerindeki hem çizgileri hem söylemleri Batı dünyasının özünü, Doğu dünyasının gerçeğini yıkıp geçmeye çalışan bir anlayışı bu kez de on sekiz yaş altındaki genç kardeşlerimize yönelik olarak bir çalışmanın içinde olduğunu görüyoruz. Bu çalışmada elbette çok fazla konuşulacak şey var ama birkaç karikatür ve çizginin, sanatın ve filmatografinin ehemmiyeti adına elden geçmesi gereken bir kitap. Çocuklarımız adına geçmişten bugüne söylediğimiz sözler gibi yine tarihe not düşülmesi gereken bir an. Grafik tarihteyiz efendim. En az o grafik tarihin kapağında çizilmiş boğanın siniri kadar sinirli olabilirsiniz bu kitabı okurken. Ama hakikat biz sinirlenmeden içeriğini anlamaya çalışacağız. Bakalım Harari bu kez de çizgilerle ne anlatmaya çalışmış sevgili genç kardeşlerimize. Kitabı eğer bahsettiği üzere gelişimine hala devam eden evrim teorisinin saçmalıkları arasında bir maymun okuyor olsaydı büyük ihtimalle görseldeki gibi hala düşünmeye devam ediyor olurdu. Düşünen bir canlı olarak sadece insan yok elbette, hayvanlar da düşünüyorlar ancak belli bir çerçevede. Ama buna nazaran Harari'nin şu söylemi daha sonra kitabın ilerleyen kısımlarında göreceğiniz çelişkiler adına önemli bir imza mahiyetinde. Eski insanlar diyor, ellerini kullandıkça elleri evrimleşti. Avuç içleri ve parmaklarında inanılmaz derecede karmaşık ve hassas kas ve sinir ağları gelişti.
Eğer bu mantıkla bakıyorsanız inanın bana maymunların elleriyle yaptıkları insanların yaptıkları yanında, yani harcadıkları emekse eğer mevzu bahis, en az yüz bin kat daha fazla. Ama bir hakikat var. İnsanın yaratılış terminolojisindeki genetik fonksiyonun sinir ağları ile olan iletişimi bizlere bu olgunun gelişimle olamayacağına kesin ve kat'i delillerle ortaya koyuyor. Harari'nin söylemi evrim teorisinin klasik fantazilerinden biri. Bu fantaziler şimdi görsellikle bir araya getiriliyor. Sevimli profesörleri ziyaret ediyor bu çizgi kitap boyunca Harari ve yanında gördüğünüz üzere küçük bir kız çocuğu var. Ona bir şey anlatmaya çalışıyor. Aslında tam da burada gördüğünüz on iki, on üç, on dört yaşında henüz yeni yeni bilgilerle karşılaşan genç kardeşlerimize yöneliyorlar. Ve bu yönelim belki bu yaştaki bir kız çocuğunu ya da erkek çocuğunu kandırabilir ve bir temel oluşturur. Bu temelde ilerleyen yıllarda yeni çelişkilere sebep olur eğer ona hak ve hakikati oluşturan kimse yoksa. İşin enteresan tarafı şu: dik durmaya uyum sağlamak zor oldu. Özellikle de sırt ve boyun aşırı büyük kafayı desteklemek zorunda kaldığı için diyor e, ilgili profesör. Bu nedenle insanlar sık sık sırt ve boyun ağrısı çeker. <laughs> Aman efendim, bu manada bakıyorsanız eğer, bu halde zürafaların boyun ağrısından yürüyememeleri de gerekir. Ben bugün genç kardeşlerimize hitap ettiğim için daha basit ifadelerle, en az Harari kadar basit ama Harari kadar sinsice değil, açık açık beyan etmeye çalışacağım. Aslında bu kareyi gösterelim mi göstermeyelim mi diye çok düşündüm. Ancak nihayetinde affınıza sığınarak bu çizgi romanın genç kardeşlerimin arasında dolaşan bir kitap haline dönüştüğü için beyan etmeye de mecbur kaldım. O yüzden sevgili izleyicilerimizden özür dileyerek bu cümleleri kurmak zorunda kalıyorum. Harari'nin bu sinsi planını iyice anlamanız için ve çizgi romanların, filmlerin, hayatımızda önümüze çizilen çizgi karakterlerin önemi üzerine. Kadınlar diyor Harari'nin peşinden koştuğu bu tuhaf profesör tarafından, kadınlar daha da fazla bedel ödedi. Dik yürüdükçe zorunlu olarak kalçaları daraldı. Bu da doğum kanallarını daralttı. Üstelik aynı anda bebeklerin de kafaları giderek büyüyordu. Doğum sırasında ölüm anneler için en büyük risk haline geldi.
Erken doğum yapan, yani bebeklerin beyni ve kafası görece daha küçük ve esnekken doğum yapan kadınların yaşama şansı daha fazlaydı. <laughs> Ancak evrimsel olarak bir insanın dokuz ay on gün kadarından önce ya da sonra doğmasının anormalite oluşu bugün evrim teorisyenleri tarafından dahi beyan edilir. Bunun genetik kodlar içerisindeki karşılığı olur. Ancak Harari bayağı bir uçmuş, evrimsel teorinin doğum yaşamı açısından da kendi kendine bir zamanlama oluşturduğunu söylemiş. Halbuki genetik fonksiyonlar bugün evrim teorisyenlerinin içindeki en uç noktalar tarafından dahi organlarımızın, kemiklerimizin, kafa yapımızın geliştiğine dair detaylı anlatımlar içerir. Bugünse Harari harikulade bir yalanla karşımızda durmaktadır. Zira çok yürüyünce kalçalar daralmaz efendim. Bu tamamen insanın kadın ve erkek olarak yaratılışından gelen temel bir özelliktir. Hatta doğum öncesi yapılan muayenelerde belki bu fikre binaen söyleniyor da olsa hakikat doğumdan hariç olabilecek hiçbir kadın vücudu yoktur. Ancak ciddi bir rahatsızlık, bel kayması vesaire önemli kadın hastalıkları ya da kemik hastalıkları yaşamamışlarsa ve bunu okuyan insanlar için bir bilim adamı ne der? Ancak şunu söyleyebilir. Harari çok güzel sallamışsın. Ama Harari'nin sallaması kimsenin umurunda değil. Girişte de gördüğünüz üzere dünyanın en önemli diye addettiğiniz ve bugün dizi belgesellerde National Geographic diye dinlediğiniz o kayıtlar hep Harari'nin mantığına doğru dönüşmekte. Yani evrimciler de artık yozlaşmakta efendim. Harari bununla kalmıyor. Harari olası açıklamalardan birine göre Homo sapiens onları yok oluşa sürükledi diyerek bugün dahi İmam Hatip Lisesi okuyan genç kardeşlerimizden soru olarak duymaya başladığımız Neandertallerden bahsediyor. Eğer gerçekten böyle bir Neandertaller varsa toplamda insan ırkının oluşabilmesi için savaş verdiği bir ırktan fazlasını gösteremiyor oluşunuz bunun da bir komedi olduğunun açık göstergesidir. İnsanın karşısında, insanın evrimleşme sürecinde bu sahte teorinin içerisinde onun bir başka insan türüyle de savaşmış olduğunu söyleyenlere şunu söylemek isteriz. Dünyada en basit tabirle söylemek gerekirse üç yüzden fazla maymun çeşidi var. İnsan konu edildiği zaman hadi buna sizin için iki yüz civarı diyelim.
Bu iki yüz civarındaki insan toplumundan birinin üstte kalıp yüz doksan dokuz çeşidi yok edebilme kabiliyetinin varlığı bugün dünyada tek bir millet, tek bir devlet, tek bir inanç olmasını gerektirir. Harari tam da buradan vurmak istemektedir bizlere aslında. Yahudi inancını bizlere, kendisi sağlam bir ateist olsa da çok keskin bir Siyonist olduğunu unutmamanızı da ifade edeyim. Çünkü bir Yahudinin Siyonist olması ateist olmasına engel değildir elbet. Siyonist Harari insan tiplemesinde diğer bütün her şeyi ortadan kaldıran Yahudi anlayışının en tepede olduğunu belki bir gün söylemeye kalkarsa hiç de şaşırmam. Yani Yahudilerin ayrı ve üstün bir insan türü olup bizlerin gelişmesini devam ettiren, evrimleşmesini tamamlayamamış insana yakın insansı olduğumuzu söyleyebilirler. Ya bu garip gelmesin sizlere. Sonuçta Talmud'da da böyle söylemiyor mu? Aynen böyle. Harari evrim filan derken kendisine ateist ve yoktan varoluşu reddeden bir tavrı sergilerken genetiğine kadar işlemiş o Siyonizmi bugün çizgi eserleriyle de ortaya dökmekte. Aslında kendini ifşa etmekte. Tıpkı İsrail gibi biz insanı severiz derken bebek katili olmak nasıl bir çelişki, bu da izleyicinin bilgisi dahilinde. Ve kötü olan şu ki eğer bu çelişki şimdilerde gördüğümüz gibi özellikle lise çağında okuyan genç kardeşlerimizin akıllarında birer çivi olarak kalır ve bugünden yarına anlatılmazsa detaylı bir şekilde, ne yazık ki ilerleyen zamanda bu söylemin daha da yayıldığını ve bu inancın geliştiğini görebileceğiz. Ve belki bir gün gençlerimiz, biz zaten çok gelişmiş canlılar değiliz, bizden daha gelişmiş olan Siyonistlerin varlığına şükretmeye de başlayabilirler. Allah korusun diyelim şimdiden. Harari bir biyolog olarak dönüp dönüp şu dine gelmesi en garip konulardan bir tanesi. Çünkü Harari'nin üzerinde F yazan şekilde karikatürize ettiği bu yeni Süpermen mi, Superwoman mı anlayamadığımız, erkek mi kadın mı çok belli olmayan ve Harari'nin cinsel hayatının özel seçimi olarak çocuklarımıza cinsiyetsizlik aşılaması üzerine takdir ettiği, bizlere, genç kardeşlerimize ikram ettiği bu zehir dolu sinsi tabağın içerisinde şöyle bir ifade var. Ve hokus pokus, ekmek Tanrı'nın bedenine dönüşür, inancı olan milyonlarca Katolik, Tanrı sanki o kutsanmış ekmek parçasının içindeymiş gibi davranır der, bir diğer tarafa doğar. Demek ki Armand bin sekiz yüz doksan altıda şirketinizi kurmak istediğinizde tüm bu prosedürleri uygulaması için bir, e, kitap Uydurmuşsunuz. O da ritüelleri gerçekleştirip sihirli kelimeleri telaffuz eder etmez milyonlarca Fransız vatandaşı Peugeot markası varmış gibi davranmaya başlamış diyerek bir şirket kurulumuyla bir din kurulumu beraberce ifade edilmekte. Peki sevgili Harari'nin şu anda bize söylemesi gereken sevgili dememin sebebi içindeki sinsi duyguları sevgiyle ifade etmesinden kaynaklanıyor elbette, yanlış anlaşılmasın. Bizlere bir marka göstermesi lazım ki o markaya bugün insanlar tapmalı. Şu Kabe-i Muazzama'nın etrafında döndükleri gibi bir Coca-Cola şişesi uğruna birbirlerini sevmenin, muhabbet etmenin, aynı sofrada yemek yemenin ehemmiyetine inanmalı. Yok elbette böyle bir şey. Bu çıkarlarla din arasındaki ilişkide burada Türkiye'de dağıtmış olduğu kitaplarda bu Katolikleri anlatan Harari her kitabını bastığı coğrafyaya göre bu din terminolojisini değiştirecek kadar da sinsi olduğunu bir kez daha ifade etmeliyim. Yani aynı kitaplar Almanya, Amerika, Fransa'da basıldığı zaman da orada bu karikatürlerden çok o kitabın içerisinde Müslümanları bu şekilde anlatıyor Harari. Dikkat ederseniz kitabın hiçbir yerinde Müslümanlardan bahsetmiyor. Bu özel bir seçim. Şirketleşme ile din oluşumu arasındaki bu ilişkinin kurgusu aslında Harari'nin dünyayı şirketler yönetmeli tarzındaki anlayışının bir gerçekliği. Eh, bu şirketlerin arkasında da genellikle Siyonist düşüncenin olduğu artık herkese malum. Ne diyelim? Dünyayı Siyonistler değil, Siyonistlerin çizdiği o figürler altındaki markaların şirketleri yönetir dersin diyebilir Harari. Böyle bir anlayışı söyleyebilir. Ama hakikat şuraya varır. Dünyada hiçbir şirket baki değil. Muharref olan hiçbir inanç da baki değil. Baki olan Hazreti Allah. Kim onun şeriatine ve onun peygamberinin sünnetine uyduysa o da o bekabillah içerisindeki hikmet-i ilahiyeden feyz alanlarla beraber yolculukta efendim. Yani Peugeot marka arabaya benzemez bu iş. Harari belki de en etkileyici sayfalarından biri olarak bunu sunar önümüze. Cinsiyeti çok da belli olmayan karakterinin üzerinden bir din kurgusunun nasıl yapıldığını anlatır gençlerimize. Etkili hikaye anlatmak hiç kolay değil. Aslında mesele hikaye anlatmaktan ziyade insanları ona inandırmak ki insanları bir hikaye anlatırken namaz kılmaya, oruç tutmaya, zekat vermeye, başkaları için yaşamaya nasıl ikna edebilirsiniz? Sonundaki menfaati bu dünyanın içerisindeki güzel bir muhabbete, sonundaki cennet yahut cehennem bir hesaba nasıl ikna edebilirsiniz? Elbette mümkün değil. Hele evrim teorisinin en tıkandığı yer olan duygular ve hormonlar alanının çöküş noktalarından biridir burası.
Tarihin büyük bölümünde tek bir büyük soruya cevap aranmıştır der Harari'nin cinsiyetsiz karakteri. Milyonlarca insan, tanrılar, milletler veya sınırlı sorumlu şirketlere ilişkin hikayelere inanmaya nasıl ikna edilebilir? E biz de bunu sorduk işte, bakalım cevabı neymiş. Kendi aramızda sadece fiziksel olarak var olan şeylerden, örneğin nehirlerden, ağaçlardan ve aslanlardan bahsedebilseydik, devletlerin, kiliselerin ve hukuk sistemlerinin kurulması ve ne kadar zorlaşırdı bir düşünün. E düşünüyoruz. Bunların varlığı bir sevgiyi, bir bağı, bir muhabbeti gerektiriyor. E anlıyoruz ki evrimciler sevgiye inanmıyor olmalı. Bu hikayeler ağıyla yaratılan şeyler, akademisyenler arasında kurmacalar, toplumsal inşalar ya da hayali gerçeklikler adıyla anıl-, anılır. Nehrin kenarında bir aslan olmadığını kesin olarak bildiğim halde onun orada olduğunu söylersem yalan söylemiş olurum. Hayali gerçekler yalan değildir. Müthiş bir çelişki. Tarih boyunca insanlar olağanüstü karmaşık bir hikayeler ağı ördüler. Bu ağ içerisinde Peugeot gibi hikayeler var olmakta kalmayıp önemli düzeyde güç de elde ettiler. Fakat bunun başarılması Sapiens'e olağanüstü büyüklükte bir güç kazandırır. Çünkü milyonlarca yabancının ortak hedefler uğruna işbirliği yapması mümkün olur. İyi de milyonlarca insanın birbirlerine iyiliği ve sevgiyi anlatmasını sağlayamaz Harari. Elbette ki Siyonist düşüncede eksik kalmış, çocuklukta yarım kalmış ve tamamlanamamış sevgi duygusunun bugün bu çizgi karakterlerle bir intikam dürtüsüne dönüştüğünü anlıyoruz. Aslında çizgi roman Siyonist bir evrimci düşüncenin insanlardan nasıl hıncını almaya çalıştığını gösterir bizlere. Harari sona geldiğinde sinsi planına bir çivi çakarak işi yarım bırakıyor. Bir mahkeme kuruluyor. Mahkemede o arkada görmüş olduğunuz karakterler tabiri caizse insanların oluşturduğu dinler oluyor. En ön planda Homo sapiens'e dönüşen insanın insan olma serüveni ele alınıyor ve sonunda hakim şu karara varıyor. Devam etmeden önce ben de Sapiens çetesinin üyesi olduğunu itiraf etmeliyim diyerek sessizlik lütfen diye bağıranlar arasında bu mahkeme salonunda bulunan herkes Sapiens çetesinin üyesidir diyor. Harari mi? O sadece bir seyirci. Yani hepimiz suçlu muyuz şimdi diyerek soruyor. Kendisini ayırt ediyor diğerlerinden. Evet Yuval amca sen bile diye kız çocuğu cevap veriyor ama Yuval'ın bir evet dediğini görmüyoruz. Hatta belki de biz eski Sapienslerden daha fazla suçluyuz. Tarafsız olamayacağım için diyor hakim. Şşt, iyi bir avukata ihtiyacınız olursa diye uzatıyor avukat. Çünkü bu sanal mahkeme boyunca, tuhaf mahkeme boyunca ilgili bu avukat beyefendi insanlığın başka insanları öldürerek bu konuma geldiğini başta anlattığının özetiyle ifade etmeye çalışıyor.
Siyonist bir Yahudinin evrimci düşünce çerçevesinde Yahudilerin üstünlüğünü anlatabilmek uğrunda sevgili genç kardeşlerimizin zihninde dine karşı tutum ve davranışlarını sivrilterek dinsiz ve inançsız ve kimliksiz ve cinsiyetsiz bir yaşamın içerisinde var olma mücadelesinde bu çizgi kitabın son olmadığını, bir başlangıç olduğunda ayrıca ifade ediyor Harari. Ancak hakikat o ki Tevhid Ocağı ve benzeri dünyanın dört bir tarafında hak ve hakikati, bilmi, ilmi yeniden izah eden bütün dostlar biiznillah bu sevgili genç kardeşlerimize oynanan bu sinsi planın içinde olmayacaklar, farkında olacaklar. Farkında olabilmek, yaşayarak mutlu olabilmek, sonunda hüsnü hatime ile bize emanet edeni, edileni gerisin geriye teslim edebilmek, yarın cennette yeniden bir arada Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda buluşabilmek niyetiyle kalın sağlıcakla.